Yönelme ve öz alaka manalarına gelen teveccüh, haktan gayrı sevgi ve isteklerden geçerek sahibi hakikiye yönelmek, masivadan kalbi temizlemek demektir. O zaman Cenab-ı Hakk'a gerçek olarak dönülmüş olur. Allahü Teala ayeti kerimesinde şöyle buyuruyor. Rabbinize yönelin, size azap gelip çatmadan evvel ona teslim olun. O zaman gönülde haktan başka hiçbir maksut, hiçbir matlup ve hiçbir mahbub kalmaz. Can, canandan bir an ayrılmaz. Hakka teveccüh edebilmek için masivayı gönülden çıkarmak lazımdır. Bir kalpte iki sevgi yaşamaz. Kalp masiva ile dolarsa muhabbeti Mevla oradan çıkar. Muhabbetullah'ın bulunduğu bir kalpte ise masiva bulunmaz. Eşya varsa evde, mal varsa mağazada bulunacak. Kalp ise Mevla'ya teveccüh edecek. Mevla ile meşgul olacak. Allah